Sizlerle birlikte dur. Var. Biraz, birazcık düşüreceğim sana. Birazcık. Heh. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'a yani S B A'ya devam ediyoruz. Hemen koca evde kalmıştık en son. Çekmemiştik. Hemen. Ya aslında ben oynadım. Ama bana yani sıkıntı oldu. O yüzden onu yük şey yapamadım. Bir tane ayı kurtarmıştım zaten. Özür diliyorum. Yani yapacağım bir şey yok. Hadi bakalım. Videoya geçelim nasıl? Ah be, olmaz. Dur bekle. Ama tutundu. Aa, yukarıya tutundu. Oğlum yukarısına tutunmam lazım. Ama oğlum yukarısına tutun ya. Bekle ya, ben çözeceğim bunu. Çözemedim. Neyse çözdüm. Şimdi anam. Bitirdim. Burayı ben ikiye bölebilirim abi. Çok uzun çünkü. Ah. Yapamazsam keserim burayı, umurumda olmaz. Ah. Hmm, kes burayı. Aldım ve ayı <laughs> kurtardım. Biraz geç yaptık ama yapacak bir şey yok. Yani ya şu kostümü değiştirmek istiyorum. Yani koca bir kadar geldik ve hala bu kostümdeyiz. Gel lan buraya. Ana. Neyse. Hadi git. Oğlum kuşlara bak. Kuşlar niye bu kadar garip? Bazıları bunlara minyon diyor. Minyon diyor. Minyon diyor. Gagası var, oradan anlayın artık yani. Neyse dur. Kaç kaç? yirmi bir. Sıkıntı. Hemen çekmem lazım o yüzden. Bismillah. Yardır. Aha. Oyunu ilk oynadığımda Behemoth çölündeki boss'u nasıl yeneceğimi bilmiyordum. Bismillah. Ana, ana fırının içine. Ulan tam bir de fırının içine yolladım ya. O da ayrı bir şey. Aha, hadi hadi. Ah be. Aga be. Tutun. Ya tutun. E. Burayı kes ya. Kestim ve buraya kadar çıktığım için şu hareketi yapacağım. Aa, hadi. Eziniyor. Kon şuraya. Kon. Kon şuraya. Kondu. Joseph, Joseph, Jo, kes. Evet tamam. Hadi şimdi. Hadi yukarı gidelim.
Aha, aha, aha. Bismillah. Allah çok yukarı gitti. Gel tut tut tut. Ah be. Allah be. <laughs> Ver bak dedim yapacağım. Bismillah. Şuraya. Ana. Allah vur. Aha vurdum. Bak şu, şu çok güzel ya şu detay. Tic tac toe. Bak. Göbek vuruş yaparsam tic tac toe oynayabiliyorum valla. Kazanır mı? Aha kazandım. Yok. Ee, galiba beraber evet. İyi ne işte. Bekle ya. Buradan atlayacağım. Ya da atlıyorum neyse. Emin. Ana. Ya. Ya. O nasıl oldu lan? Onu nasıl becerdim ben? Lan aha tutun mu? Ah be. Oğlum tutun şuraya. Ha dur. Aha. Ah gelme gelme etme. Uşağım. Karadeniz şivesi de döverim sana. Aha hoş. Bismillah. Hazır mıyız? Bastım vallahi, bastım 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 vallahi bastım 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 bastım. Bastım vallahi. Wow. Aha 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 çıktım vallahi çıktım vallahi çıktım vallahi. İyi, aha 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 başardım. Aha da geldim bunu da aldım. Şimdi buradan koy kapı atlayacağım. Aha vallahi kapı koyunları atladım. Şimdi paraları almak için şuraya. Aha. Aha. Bunda ben şöyle yani paramız alabilir. Alabilir. Alamalı. Ala, ala, alamayalım. <laughs> Atla. Tamam. Tamam. Bismillah. Aha vallahi. Aha tuttum. Bismillah. Aha tutundum. Aha tutundum. Atla şunun tepesine. Tamam. Bir para için geldim bu arada. Oho oğlum kes buraları ya kurtarana kadar. Ben geldim. Felix. Joao Felix. Kurtulmuş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Aha kurtardım. Mister Gaming. Craft'ıra ben e, e, buraya düşeceğimi sananlar var. Hemen göstereyim. Çık şunun üstüne. Vaklıyor bu arada. Vak.
Tamam tamam. Hadi gidelim. Bismillah. Bom. Tamam. İn lan. Aha. Aha indi. Para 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 para. Bunu keselim. Buradan devam. Yürü yürü yürü. Aha. Bak buradan şöyle. Göbek vuruş. Anam. Vurdum. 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 Tamam, buradan şöyle çektim. Şimdi <clears throat> içinde onu yok edeceğim. Bir daha acı çekmez. Hadi gidip o pembe pembe ayıcığı da kurtaralım. Ana. Yürü. Aha yanına geldim. Blossom bunlar. Tamam. Blossom'u da kurtardık. Şimdi sadece bunları atlatıp oraya geçeceğim. Hayırdır? Hayırdır? Oha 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 oha. Nasıl uçtum lan ben orada? Bak gel. Abi değiyorum, uçuyorum. Bendeki en uzun atlama. Evet. Hadi bakalım. Şu paraları alacağım. Atla. Bir daha gitmeyeceğim. yedi elli beş. on çok az kaldı bitmesine videonun. on iki dakika, on dakikalık bir tutum olduğu için benim. Zaten son kaç yok. Neyse on dakikalık en fazla. on dokuz elli dokuz elli. Hemen burayı keseceğim. Hemen götüreceğim yani. Junior'ı, Neymar Junior'ı da özgür bıraktık. Şimdi asıl boss fight'a gidelim. Hadi yürü. Boss fight'a. Ne haber? Boss fight'a, boss fight'a, boss fight'a, boss fight'a. Boss fight'a. Burayı keseceğim kolay. Hemen buradan devam edelim. Şimdi benim kalbe ihtiyacım var. Bug, bug'a girmiş. Üstüne uçuyorum. Bak üstüne uçuyorum senin. Orada da var, gördüm. Gel. Buradan mı lazım? Tamam. Hemen hemen gideceğim. Anında boss fight alanına geldik. Bismillah. Bismillah. Aha. Deneme konunu bin yedi yüz lira. Ya bu çok uzun konuşuyor burayı Allah aşkına. Tamam, boss fight'a geçtik. Ya şu an şu saldırma şöyle kaçacağım ya. Ya şöyle kaçma saldırılar. En fazla bir tane hasar yersin yani, o kadar. Bak bak. Oy oo. Hadi zıpla. Aa ya niye zıplamıyorsun? Şimdi ne yapacağım? Ha?
Vurdum. Aha vurdum, tamam. Bir. Şimdi zıplayayım. En sev en sevdiğim. Büyük. Büyük atıyor üstüne. Hadi hadi vur artık. Ya Allah Allah, illa şu. Ya. Saniye saniye saniye. Saniye. Ne var canım, ben kaçayım senden ya. Bana. Aha. Aha vurdum. Ona. Neyse. Vur hadi vur. Vurduk. Güzel. Vurduk. Hayır. Yapacak bir şey yok artık. Geçti. Bunu ikiye böleceğim şimdi. Çok kötü oldu bu ya. Tamam, bunu kodla şey, halledeceğiz, halledeceğim, halledeceğim. Halledeceğim, yapacak bir şey yok artık. Ya keşke ikiye bölseydim şu koca evi. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Onu farklı şekilde yollayacağım. Ya onu kullanmak istemiyorum çünkü. Uzun sürüyor. Ama yapacak bir şey yok. Hani olduysa oldu. İki saat bir de onunla uğraşacağım şimdi. Neyse hadi şunu kurtarak gidelim. Tamam evet arkadaşlar. Ee, dur. Ya video bitti işte, anladınız siz.
Hazırsanız başlıyoruz.
Video bitti burada. Görüşürüz.